Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresi 33. ayeti kerime. Bu ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz en ağır günahlardan, en ağır suçlardan birisi olan başkasının canına, hayatına kastetmek meselesi, yani cinayete, adam öldürmeye işaret etmektedir. İnsan öldürmeye işaret etmektedir. İslam dini bütün varlıkların hayatına, yaşamına saygı ve hürmet eder. Diğer canlılara da zarar verilmesini istemediği gibi insanın canına da özel bir önem ve değer vermektedir. Bundan dolayı da bir insanın canının alınmasına şiddetli bir şekilde karşı çıkmaktadır. İstisnai durumlar hariç tabii ki. Şöyle buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim İsra suresi 13. ayeti kerime. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ. Allah'ın haram kılmış olduğu canı hiçbir şekilde almayın, onu öldürmeyin. İnsan kanının hürmeti bütün semavi dinlerde olduğu gibi, bütün insani kanunlarda olduğu gibi sabit olan bir şeydir ve de hem insani kanunlar hem ilahi kanunlar insan canının alınmasına kesinlikle karşı çıkmaktadır. İslam tabii ki bu konuda daha da güçlü bir şekilde durmakta ve de ayeti kerimenin buyurduğu gibi bir insanın öldürülmesini bütün insanlık aleminin öldürülmesi olarak hesap etmektedir. Buyuruyor ki Maide suresi 32. ayeti kerime: Men qatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekenneme katelen nase cemi'a. Bir insan eğer ki bir insanı yersiz yere, haksız yere öldürecek olursa, yani kısas ve de o kişi eğer ki yeryüzünde fesad işleyen birisi değilse ki ölümü hak etsin, suçsuz yere bir insan bir insanı öldürecek olursa fekenneme katelen nase cemi'a. Bütün insanlığı öldürmüş gibi sayılmaktadır. Öldürmenin kendisi zaten suç, cezası ağırdır. Bir insanı yaralamanın kendisi suç, cezadır, cezası vardır. Bir insanın hakkına girmek suçtur, cezası vardır. Ama bir insanı öldürmek suçların en ağırlarından bir tanesidir, günahların en ağırından biridir. Ve Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimede insanın değerine ve de kanının haram olduğuna işaret ederken hiçbir şekilde din ve ırk noktasına işaret etmemektedir. Yani direktmen insan, bir insanın canına kıyan bir insan tamamıyla bütün insanlığı öldürmüş gibidir diye buyuruyor.
Burada insanın öldürülmesi meselesinde tabii ki o detaylı bütün konularda insan dikkat etmelidir. Yani başkasını öldürmek, başkasının canına kıymak en büyük günahlardandır. İnsanın kendi canını kıyması, yani intihar en büyük günahlardan bir tanesidir. İnsanın bir bebeğin canına kıyması, yani kürtaj meselesi, çocuk aldırma en büyük günahlardan bir tanesidir. Ve hatta Allah korusun zina yoluyla bir kadın hamile kalacak olursa o vakitte bile çocuğunu aldırma hakkına sahip değildir. Yani bir çocuk eğer ki bu dünyaya gelmeye adım atmışsa, ruh bedenine konulmuşsa o andan itibaren o çocuğun, o bebeğin canı muhteremdir ve de hiçbir şekilde onun canına kastedilemez, öldürülemez, o çocuk aldırılamaz. Eğer ki bu şekilde yapacak olursa bunu yapan bir insan da canidir ve de katildir. Nisa suresinin 93. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz mümin bir insanın öldürülmesi neticesinde öldüren o katilin ve de caninin de ebediyen cehennemde kalacağına işaret buyurmaktadır. Men yaqtul mu'minen muteammiden, bir insan mümin bir insanı kasıtlı bir şekilde suçsuz yere öldürecek olursa fecezauhu cehennem haliden fiha. Onun cezası cehennemdir ki onun içerisinde ebedi bir şekilde kalacaktır. İsra suresinin 33. ayeti kerimesinin devamında şöyle buyurur. İlla bil hak. Meğer ki bu öldürme işi haklı bir sebep üzerine olsun. Çünkü bazen bazı insanların gerçekten de bu dünya hayatından alınması gerekmektedir. Bazen bu olay savaş meydanlarında gerçekleşir. Müslümanlarla diyelim ki düşmanlar arasında bir savaş vardır. İslam ümmetine bir saldırı düzenlenmiştir ve de Müslümanlar kendilerini korumak mecburiyetinde kalmışlardır. Ve bu durumda karşı taraftan ne kadar insan öldürülürse gayet bu doğal ve de normal bir şeydir. Savunma bunu gerektirmektedir. Ya da bazen öyle insanlar vardır ki onların da ölme cezası kesinleşmiş olur. Mesela adam başkasını öldürmüştür. Başkasını suçsuz yere öldüren bir insanın öldürülmesi hak üzerine olan bir öldürmedir. Ya da adam öyle bir durumdadır ki önüne gelen insana saldırmaktadır. Caniliği vardır, korsanlığı vardır, haydutluğu vardır vesaire. Ağır suçlar, yani yeryüzünde fesat işleyen insanlar. Onun mesela öldürülmesi haktır vesaire ki bunda fıkıh kitaplarında bu konu hakkında detaylı bilgiler bulunmaktadır. Bazı insanlar gerçekten de ölümü hak etmekteler. Bundan dolayı da Yüce Rabbimiz buyuruyor ki hak üzerine öldürmenin dışında olan, yani bazen gerçekten de bazı insanın öldürülmesi gerekmektedir. Devamında ise şöyle buyuruyor.
وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا. Eğer ki bir insan mezlumane bir şekilde hiçbir suçu olmadığı halde öldürülecek olursa biz o öldürülen kişinin velisine kısas etme hakkını vermiş olduk. Yani bir insan eğer ki bir insanı suçsuz yere öldürecek olursa ve onun o öldürme meselesi sabit olursa, sabit olduktan sonra ölen kişinin velisine kısas etme hakkı doğmaktadır. Yani o ölen kişinin velisi öldüreni, katili öldürme hakkına sahiptir. Yani isterse öldürür, öldürülmesine izin verir, der ki işte bunu öldürsün kanun karşısında nasıl yapılıyorsa artık. Ölümüne razı olur, der ki bunu öldürsünler. Ya da fidye vermesine razı olur. İşte belli bir miktar para o öldürülen kişinin velisi taraflarına, ailesine, onlara verilecektir. Ya da büyüklük yapar ve de der ki ben affettim ve de o şekilde bunu da yapma hakkına sahiptir. Ayetin devamında da buyuruyor ki فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ ve bu öldürme işinde, kısasta sakın ola ki israfa da kaçmayın. Yani adaletten şaşmayın, aşırıya kaçmayın. Bir insan birini öldürdü, başkalarına zarar vermeyin. Başka mezlumların, başka suçsuz insanların canına kıymayın. Ortalığı birbirine katmayın. Ennehu kâne mensûra. Zaten o öldürülmüş olan kişi Allah tarafından yardım edilmiş olan bir kimsedir. Hem bir taraftan Allah'ın kendisi de katilden intikam alacaktır. Hem de bir taraftan da ölen kişinin velisine zaten kısas etme hakkı verilmiştir. Bundan dolayı da Allah buyuruyor ki hiçbir şekilde adaletten şaşmayın ki eğer ki adaletten şaşmadığınız sürece sizlerin de Allah yardımcınız mutlaka olacaktır. Yani öldürülen kişiye de bu şekilde yardım etmiştir ve de siz de sakın ola ki bu adaletten hiçbir şekilde uzak düşmeyin ve de bu sebepten dolayı başkalarına zarar vermeyin. İnsan olabilir. Bazen cahiliye devrinde bu çok yaşanmaktaydı ve de günümüzde de mutlaka yaşanmaktadır. Diyelim ki kabileden birine birisi zarar veriyor ve de öldürüyor. İnsanlar hareket ediyorlardı. Diğer kabileden 5-10 kişiyi birden öldürüyorlardı. Günümüzde de aynı şekilde mesela zalim hükümetler bazen ne yaparlar? Diyelim ki bir adamları öldürüldüğünde o öldüren kişinin ülkesine, şehrine bombaları yağdırıyorlar. Bir kişiye karşı yüzlerce kişi öldürülüyor mesela.
Ya da günümüzde aynı şekilde bir kişinin ölümü neticesinde insanlar ne oluyor? Bir kan davası peşine gidiyorlar. Bu sefer öldüren öldürene bu şekilde de devam edilmektedir. Yani Allah diyor ki evet, öldürülen kişinin velisi kısas hakkına sahiptir ama böyle bir durumda hiçbir şekilde adaletten şaşmamak lazım ki eğer ki insanlar kendi başlarına istedikleri gibi hareket edecek olurlarsa o zaman nedir? Bir kargaşa olacaktır ve de mezlum insanlar, suçsuz insanlar da öldürülebileceklerdir. Hazreti Ali Efendimizin, Allah'ın selamı ona olsun, kendi hayatından örnek bir tavır vardır ki orada Hazreti Ali aleyhisselam Ramazan ayının 19'u sabah namazında secdedeyken İbn-i Mulcem-i Muradi mel'un tarafından zehirli kılıç darbesiyle başından yaralandı ve de 2 gün sonra da şehit oldu. İmam Ali aleyhisselam'ı eve getirdiler ve de diğer insanlar da koşup İbn-i Mulcem-i Muradi'yi yakaladılar. Hazreti Ali'yi yaralayan ve de sonrasında da şehit olmasına sebep olan kişiyi, katili yakaladılar. Getirdiler eve. Hazreti Ali'nin başına doktor getirildikten sonra, o anki gereken tedavi yapıldıktan sonra Hazreti Ali İmam Hasan'a, İmam Hüseyin'e, Hazreti Abbas'a vasiyet etti orada. Buyurdular ki, eğer benim kendim hayatta kalacak olursam İbn-i Mulcem hakkında neler yapılması gerektiğine kendim karar vereceğim. Ama eğer ben ölecek olursam o zaman sizler İbn-i Mulcem'e sadece bir kılıç darbesi vurun ve de o şekilde onu öldürün. Onun bedenini parça parça etmeyin. Başka birisine zarar vermeyin. İmam Ali öldürüldü diye ortalığa bir katliam salmayın. İnsanları gereksiz yere öldürmeyin. Bir kişiye karşı sadece bir kişi. Yine bu tefsirin manasında Hazreti Ali Efendimizin kendisinden şöyle bir nokta nakledilmiştir ki buyurdular: mazlumun velisine kısas intikam alma hakkı verilmiştir. Ama eğer ki bu kısas ve de intikam meselesinde aşırıya gidecek olursa, suçsuz insanlara da zarar verecek olursa o zaman nedir? Bu velinin kendisi suçlu duruma düşecektir ve de onun kendisi de zalim olacaktır. Allah adaleti sevmektedir. Bundan dolayı da mezlumane bir şekilde öldürülmüş olan insanın velisine, ailesine intikam alma, kısas etme hakkını vermektedir. Ama bu kısas ve de intikam Adaletsiz bir şekilde olmamalı, israfa gitmemeli, suçsuz insanlara zarar verilmemelidir. Bir insanın canına kıymak en ağır günahlardan biridir. İslam dini insanın canına hürmet etmektedir, değer vermektedir ve de hiçbir şekilde hiçbir insanın mezlumane bir şekilde öldürülmesine razı değildir. Bu insanın dini, ırkı, rengi ne olursa olsun. Ondan dolayı da o meşhur hadiste vardır ya, buyuruyor ki eğer ki birisi feryat eder ve de dese ki ey Müslümanlar benim feryadıma gelin, mezlum olur ve insanlar onun yardımına koşmazlarsa o insan Müslüman değildir diye Peygamber Efendimiz'den hadis vardır. Yani dini, ırkı ne olursa olsun mezlum mezlumdur. Mezlumun dini, ırkı ve de rengi sorulmaz. Kimin yardıma ihtiyacı varsa Müslümanın vazifesi o mezlum durumda olan kimseye yardım etmektir. Yüce Rabbimiz imanımızı kamil etsin, akıbetimizi, sonumuzu hayırlı etsin. Bizleri bağışlasın, günahlarımızı, hatalarımızı affetsin inşallah. Amin.